Güldür Güldür Show. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Türk televizyonlarının uzun soluklu, bol kahkahalı, tartışmalı ama bir o kadar da sevilen programlarından biri olan Güldür Güldür Show'u ele alacağız. Bir komedi programı olarak izleyiciyi güldürmeyi başarıyor mu? Yoksa zamanla eski tadını kaybetti mi? Skeçler güncel mi, tekrar mı ediyor? Toplumsal mesajlar verirken başarılı mı yoksa yüzeysel mi kalıyor? Tüm bu sorulara birlikte cevap arayacağız. Hadi başlayalım. Güldür Güldür Show iki bin on üç yılında yayın hayatına başladı. İlk dönemde Ali Sunal'ın sunumu ve Naime, İsmail, Mehtap, Bilal, Bahadır gibi karakterlerin ön plana çıktığı dinamik bir yapısı vardı. Kanal D ile başlayan bu yolculuk Show T V'ye geçtikten sonra daha da popüler hale geldi. Program kısa skeçler oluşuyor ve her skeç günlük hayat, aile ilişkileri, teknoloji, sağlık sistemi gibi çeşitli konuları mizahi bir dille işliyor. Her bölümde yaklaşık altı yedi skeç yayınlanıyor ve aralarda kısa müzik geçişleri tempoyu dengede tutmaya çalışıyor. Güldür Güldür Show'un en çok tartışılan yönlerinden biri mizah tarzı. Bir kesim için yeterli yerinde ailecek izlenebilecek bir komedi, bir kesim içinse fazla ekrana tekrara düşen, klişeleşmiş esprilere dayanan yüzeysel bir eğlence. Öncelikle son sezonlarda bazı izleyiciler artık eskisi kadar güldürmüyor yorumunu sıkça yapıyor. Bunun en büyük nedeni esprilerin bazen yapıda, benzer yapıda olması ve karakterlerin neredeyse her bölüm aynı kalıpta sahneye çıkması. Komediye yaklaşım daha çok durum komedisi formatında. Ancak zaman zaman absürt mizah denemeleri de yapılıyor. Fakat bu denemeler her zaman izleyiciyle buluşamıyor. Oyuncu kadrosunda zamanla değişiklik gösterdi. İlk dönemlerde olan, yer alan Doğa Rutkay, Çağlar Çorumlu, Alper Kul gibi isimlerin eksikliği hale hissediliyor. Ancak Şahin Irmak, Onur Buldu, Rüştü Onur Atilla, Aylin Kontente gibi deneyimli oyuncular hala programın taşıyıcı unsurlarının arasında. Son dönemde gelen genç oyuncular ise karışık eleştiriler alıyor. Kimi seyirci taze bir soluk geldiğini düşünürken, kimisi bu yeni kadronun yeterince komik olmadığını savunuyor. Oyunculuklar genel olarak teatral ve abartılı. Bu tarz sahne şovu için uygun olsa da zaman zaman yap-, yapay durabiliyor. Özellikle Naime karakteriyle dikkat çeken Ecem Erkek'in programdan ayrılması ciddi bir boşluk yaratmış. Karakter bazı Komedide çok şey ona bağlıyken ve onun yokluğunda bazı skeçler etkisini zayıflatmış. Programın en çok handikaplarından biri konu tekrarları. Sürekli işlenen başlıklar şunlar: kaynana gelin çatışması, teknolojiye ayak uydurmayan baba, yeni nesil gençlerin tavırları, iş hayatındaki saçmalıklar, tatile giden ailelerin trajikomik anları. Evet, bunlar halkın gündelik yaşantısından alıntılar ama zamanla özgünlüğünü yitiriyor. Aynı şaka formülleriyle ısrarla güldürmeye çalışmak izleyiciyi yormaya başlıyor. Burada senaryo ekibinin yaratıcı risklere daha çok alması gerektiğini söyleyebiliriz. Güldür Güldür Show zaman zaman toplumsal mesajları da vermeye çalışıyor. Kadına şiddet, eğitim sorunları, çevre kirliliği, ekonomik kriz gibi konulara değinen skeçler yapılıyor. Ancak bu tür mesajlar genelde mizah yoluyla hafifletilerek sunuluyor ve çoğu zaman yüzeysel kalıyor. Güldür Güldür Show her şeye rağmen hala milyonlarca kişiyi ekran başına toplayan bir yapım. Ailecek izlenebilir olması, şiddet içermemesi ve sahne enerjisi en büyük artıları. Ancak senaryo tekrarları, klişe şakalar ve karakterlerin sınırlı gelişimi zamanla programı yıpratıyor. Eleştirileri gözle baktığımızda Güldür Güldür Show rahatlatan ama dönüştürmeyen bir komedi örneği. Eğlenceli ama düşündürücü değil. Güldürüyor ama çoğu zaman yüzeyde kalıyor. Eğer program yaratıcı riskler alır ve özgürlüğünü, özgünlüğünü arttırırsa eski günlere yeniden dönebilir. Aksi halde sadece bir alışkanlık olarak izlenmeye devam edecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Güldür Güldür Show sizi hala güldürüyor mu? Yoksa sizce daha artık eskisi gibi etkili değil mi? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Beğenmeyi, abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın, kahkahayla kalın.